Beraber gördüğünüz gibi yeni bir oyuncak aldık. Ama ben açtım arkadaşlar, üzgünüm. Parçası böyle. Arkadaşlar ben bunu arka plan diye kullanacağım. Yani yırtmadım, hiçbir şekilde parçalanmadı. Şu altlarını şöyle yapıştırmamız gerekiyor. Onun dışında harika yani, arka planlık olur ondan. Onun dışında böyle bir şey yırtmış mıyım? Yok, yırtmamış. Şimdi ben bu telefonu bir yere kurup bir dakika kuracağım. Ve yani bir şekilde çekmem gerekiyor çünkü. Tamam. Çekiyor, evet. Şimdi ışığı yakıp geliyorum. Hemen bekleyin arkadaşlar. Hala buradayım arkadaşlar, merak etmeyin. İnşallah gözükmemişimdir. Yok yok, gözükmemişim. Evet, bu sefer daha çok yani şey oldu. Işık. Öncelikle böyle bir tarağımız var. Kamera galiba böyle gösteriyor. Onun için üzgünüm. Böyle bir tarağımız var. Gül şekli var üstünde. Gözüküyor mu bilmiyorum yine. Bu tarak, bildiğiniz tarak. Yani şurada bir halka var. Gözükmüyor. Gözüküyor mu? Ondan sonra işte sonunda dünyanın en güzel ponisi. Arkadaşlar ben bunu Prenses Celestia olana kadar Prenses Celestia diye kullanacağım. Evet, hemen bir dakika. Ben Prenses Celestia diyorum ve kanatlarını açıyorum. Evet, bu işe yaramayacak. Arkadaşlar üst kattan ya da alt kattan vurdular. Şu anda çok korktum yani. Tut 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 diye ses geldi. Ay, yataktan çekiyorum. Yatak arka plan beyaz. Burada bu şekilde ponimiz var. Siz bunu kanatlarını böyle sanın. Bunun kanatları açılı böyle. Şu anda böyle bunun üstünde böyle yaptı. Yoksa böyle ses çıkarıyor ya da burada da böyle ses çıkarıyor. Tabii ben genelde bunun üstünde kullanmayı düşünüyorum. Bunu çünkü böyle ses daha iyi.
Evet, bu da arkada. Ama olsun. Şimdilik siz bunun kanatlarını böyle bilin ama böyle değil. Woohoo! Düştü. Hemen saçını yapacağım. 2 dakika. Durun arkadaşlar. Üzgünüm ama 2 dakika saçını yapmam gerekiyor. Yani poninin. Yaptık. Saçını çok da yapamadım. Ama bu pony çok da güzel bir pony değil açıkçası. Ama güzel bir pony. Gerçekten kanatlarını söyleyecek hiçbir şeyim yok. Gözleri mavi. Evet. Kamerada biraz yeşil gözüküyor. Kanatları böyle ne diyeyim, beyazdan ya da pembeden böyle geçişmiş. Böyle geçişmişler. Karışmışlar ve böyle beyaza gelmiş. İlk kanadı öyle. İçleri de bu şekilde öyle. Birazcık saçının rengi böyle. Tabii biraz Celestia'nın yerine kullanacağım ama buraları boyanmış yani o yüzden biraz Celestia yerine kullanacağım ve Prenses Celestia'ya biraz anımsatıyor. Çok güzel.